Hello everybody, how are you today? I'm fine, thank you dediğinizi duyabiliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf birinci dönem İngilizce sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Evet, ilk konumuzun adı hello. Selamlaşma ifadelerine bakacağız. Hi ve hello'ymuş arkadaşlar. How are you? Nasılsın demektir. Cevaplarımıza bakalım. I'm fine, thank you. İyiyim ben. Teşekkürler. Ya da thanks de yazabilirdi. Hiç hiçbir şey fark etmiyor. Very well. Çok iyiyim. I'm okay. Thanks. Ben iyiyim. Teşekkürler. Ama ya da kötü bir gün geçiriyor. I am bad. Ben kötüyüm. So so. Eh işte. Ne iyi ne kötü. Evet. Burada what is your name diye sormuş. Hemen kalemimizi adı ya, yaz, alıp adımızı yazalım. Pembe seçeceğim bugün. Pembe kullanmak istiyorum. My name is Beyza yazalım arkadaşlar. Herkes tabii ki de buraya kendi adını yazabilir. Yani bu benim kendi adım. I am de, I am de ben, Beyza aynı şeyler. Şimdi my name is Beyza. Benim adım Beyza. Ben Beyza. Hani çok bir fark yok aralarında. Evet, şimdi sizin için bir diyalog hazırladım. Ee, hemen bakalım. Hi Jenny, this is Lisa. Çeviri yapacağım ben ondan sonra. Hello, I'm Jenny. Glad to meet you, Jenny. My pleasure. Evet, merhaba Jenny. Bu Lisa. Bakın konuşma çizgisi koydum herkes için. Merhaba, ben Jenny. Glad. Memnun oldum. Glad to meet you diyor yani. Memnun oldum Jenny. Mü- mükemmel. E, zevkle. Pleasure zevkle demek arkadaşlar. E, ne demek zevkle gibi bir anlama gidiyor. Şimdi bugün sadece birinci konu, e, İngilizce birinci konuda beşinci sınıfta sadece merhaba konusu yok. Country and nationality konusu da var. Yani üç bölümden oluşuyor. Birazdan üçüncü bölümde geçeceğiz ama biz şu an ikinci bölümdeyiz tabii ki de. Evet, burada önemli kal- soru kalıplarına ve e, önemli iki kelimemize bakacağız. Yani daha arkada bir sürü kelime var. Onları birazdan geçeceğiz. Country, ülke demektir arkadaşlar. Country. Nationality, bakın mesela buradaki T, T değil, Nationality değil, nationality diye okunuyor. Buna dikkat etmeyi unutmayın. O da millet demek. Şimdi buradaki güzel sorularımıza bakacağım. What language do you speak? Hangi dili konuşuyorsun? Mesela ben de örnek verdim. I speak Spanish. Ben İspanyolca konuşuyorum. Bakalım diğer sorumuza. How many languages do you speak? Kaç tane dil konuşuyorsun? Cevabımız two. I speak English. I speak English and Turkish. İki. Türkçe ve İngilizce dillerini konuşuyorum. Ve şurada arkamızda burada size böyle bütün yani bulabildiğim aklıma gelen her şeyi yazdım burada sizin için arkadaşlar. Hemen bakalım. Turkey, Türkiye. Spain, Turkish, Türk. Spain, İspanya. Spanish, İspanyol. Italy, İtalya. Italian, İtalyan. Burada dikkat edin. Azerbaycan. Azerbaycan diye okunuyor. Azerbaycan. Azerbaycan. Ebe, Azerbaycani. Azerbaycanlı. İran. İran. Iranian. İran. Egypt. Egypt. Mısır. Egyptian. Mısırlı. Germany. Almanya. German. Alman. The U S A. Amerika. Amerika. American. American, Amerikalı. England, İngiltere. English, İngiliz. Japan, Japon. Japanese, Japonlu. Japonlu. China, Ç- Çin. Chinese, Çinli. India, bu, bu arada dikkat edin, bu Indian değil. Indian alttaki. Şurada birazcık yazarken biraz karışıklık oldu. Bu eşittir işareti. India, Hindistan. Indian, Hindistanlı. France, Fransız, French, Fransız. Ay, France, Fransa, French, Fransız. Arkadaşlar. Russia, Rus, Russian, Rus. Greece, Yunanistan, Greek, Yunan. Kanada, Kanada. Burada ama C, aradaki fark bu. Canadian, Kanadalı. Irak, Irak. Iraki, Irak, Iraklı. Evet, hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, şimdilik ee, diğer ünite başlığımız olan School Subjects konusumuza geçtik arkadaşlar. Hemen bakın. Önemli kelimeler. Solving problems. Problem çözme. Drawing picture. Resim çizme. Cla- class. Ders. Aslında class hem ders hem de e, sınıf olarak kullanıyor arkadaşlar. Timetable. De- ders programı.
E, speak konuşmak, language dil. Buradaki üçüncü bölümde önemli olan konulardan bir tanesi. Ve evet, derslere bakalım. Üçüncü ünite, üçüncü bölümde dersler çok önemli arkadaşlar. Derslerle ilgili bir sürü soru soruyor. Yani buraya dikkat işaretimizi koyduk. Evet, hemen bakalım. Music, müzik, geography, geography, coğrafya, English, İngilizce, Science, fen bilimleri, Turkey, A, Turkish, Türkçe, Art, resim, His, History, tarih, Social Studies, sosyal bilimler, Maths, matematik, Physical, Physical edu, e, educa, Education, beden eğitimi, Information Technology, bilişim dersimiz oluyor. Ve kapanış sorumuza geçelim. What language do you speak? Yorumlara yazmayı unutma. Görüşürüz. Goodbye.